Birine çok değer veriyorsun. Onun hakkında çok acayip bir şey biliyorsun.
O bunu bilmiyor.
Ya ben ne Nazlı'nın, ne Selin'in, ne Peri'nin, ne Güneş Hanım'ın suratına bakamıyorum.
Ne yapacağım ben?
Hala bu adamla nasıl aynı çatı altında kalıyorsun anne?
Öldü mü?
Öldü. İkimizin de çok sevdikleri var. Ve ikimizin de onları asla söyleyemeyeceği şeyler.
Kalmaz yalanlar kimseye, bozmaz hayaller o zaman.
Nazlı böyle bir şey öğrenirse mahvolur. Bu ona çok ağır gelir. Yalvarırım yapma oğlum.
Hala umudum yanında.
Dinlemek istemiyorum. Benim Zafer diye bir babam yok.
O da aynısını söylüyor zaten.
Selin annene bunu o yapmamış.